Gelecek hakkında beni en çok heyecanlandıran iki konu kuantum bilgisayarlar ve yapayzeka.
Öğrenmeye devam ederek gelecekte de öğrendiğimiz bilgileri başkalarına aktaracak bir ortamda olmak beni her zaman mutlu eder.
Gelecekte ise değişim benim için çok heyecan verici ve ileride bu değişimin parçası olan bir kadın olmak istiyorum.
Benim geleceğe umutla bakmama vesile olan en büyük şey atamızın da söylediği gibi gençliktir. Gelecekte benim adıma sınırların olmadığı bir dünyaya ulaşmak istiyorum.
Gelecekte bize söylenen sınırların dışına çıkıp hayallerimi gerçekleşebilir hedeflere dönüştürmek istiyorum.
Bizlerin üretenler olması çok zor değil. Önemli olan başlayabilmek ve istikrarlı bir şekilde devam ettirebilmek. Atatürk'ün de dediği gibi dinlenmeden yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar.
Geleceği Tasarla projesi kendi yeteneklerimi ve nelere başarabileceğimi öğrenmemde çok büyük
Yeni bir çalışma alanım oldu ve yapacağım işi insanlarla konuşmaya başladım. Bu da özgüvenimin gelişmesini sağladı.
Eğitimlerde, toplantılarda birçok farklı kültürden, birçok farklı insanla tanışabilme, o insanların hayatına dokunabilme fırsatım oldu.
Bana gelen geri dönüşler insanların dijital farkındalığını arttırdı. Aslında benim de kendi hayatımda dijital farkındalığım çok arttı bu süreçte.
Geleceğini Tasarla projesi bana kariyerimi ne alanda ilerleteceğime dair bir fikir verdi. Aynı zamanda yapayzeka üzerine bana çok güzel bir başlangıç sağladı.
Bulunduğum sınıftaki sınıf arkadaşlarımın bu alandaki merakı ve öğrenme hevesi benim de çalışma performansımı arttırdı.
Şu anda sahip olduğum güzel bir network ve benimle aynı amacı güden güzel arkadaşlıklarım var. Bunun için teşekkür ederim.
Geleceğini Tasarla programı sayesinde kendimi daha iyi ifade etmenin ötesinde toplum konuşmacısı rolüne büründüğümü düşünüyorum.
Geleceğini Tasarla programı sayesinde bildiklerimi nasıl aktaracağımı ve toplum önünde nasıl rahatça konuşacağımı öğrendim.
Bu organizasyonda bizler tüketen bir toplumun ötesine geçerek artık üretenler olmalıyız düsturunun aynı zamanda farkına vardım.